Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç tane baykuş biriktirmeyi biriktirdim. Yani yaptım. Şimdi ama hepsi beş yaşında değil. Bir tanesi beş yaşında, bu iki yaşında, sonra bir dört yaşında olan vardı galiba. Onu da büyüteceğim ve birleştireceğim. Şimdi hemen gidelim. Baykuşum su istiyor. O yüzden eve gidip onun suyunu vermem gerek. Arkadaşlar benim evimde yirmi kişi beğenmiş. Vay be. Diğer evlerim de bir otuz kişiydi de bu bu kadar hızlı olacağını sanmamışsın. Say, sanmamışsın. Hayvanım ne istiyordu? Su istiyordu değil mi? Gel bakalım. Basalım, gelir inşallah. Heh, geldi. Bakayım ne istiyordu? Evet, suymuş. Şimdi hemen koyuyorum. Evime birisi girmiş. Kim girmiş? What? Aa, hayvanım büyüyor. Hayvanım büyüyor. Ve büyüdü. Arkadaşlar hayvanım böyle oldu. Arkadaşlar böyle tam görünmüyor. Ben kamerayı şöyle çevireceğim. İnşallah böyle görünüyordur. Ha, şöyle. Durmuyor ki şöyle. Heh, durdu. Hemen alalım bakalım nasıl. Ne yapıyorsun ya kız? Bir git başımdan. Bakın, aa, kolumda çok tatlı bir şekilde duyuyor. Hemen uçayım kaçayım. Arkadaşlar şimdi ben bir e, saç almak istiyorum. Benim Gözde diye bir arkadaşım da var ama aynısı değil. Bir, bir elmasımı iki elmasımı ondan almayı düşünüyorum. O yüzden hemen e, yürümek yerine ışınlanacağım. Saççı yerini bazı insanlar bilmiyor da onu da göstereyim. Robot ışınlanarak çıkıyorum. Böyle. Ay pardon, yanlış yere gittim ya. Bakın şura. Geliyoruz. Evet, yine paraya kıyacağım arkadaşlar ama çok güzel saç. Rengi yani. Ama ilk öncelikle bir saç almam gerek. Güzel bir saç bulsam. İşte bu saç. yetmiş şey. Okey, alıyorum. Dur ya. Şu saç da çok güzel. Durun bakayım. Ha, şunu almıştım ama bunu iyi. Ben bunu boyamadım da. Yok ya, şu saç güzel. Şu. Şimdi hemen bunu dediğim rengi boyayacağım.
Boyama, saç boyama yeri nerede? Ha, şu rengi boyamak istiyorum. Arkadaşımın saç rengi bu. Ben de buna boyayacağım ama çok göz alıyor. Evet gitti. Para gitti. Arkadaşlar saçıma bakın. Arkadaşlar şimdi ben bir şey diyeceğim de ben bu şey saç rengini şunu alabiliyor muyum? Yani saç yerine bir daha geleyim de yine mi paralı? İnşallah değildi. Aa. Şimdi ben bu rengini de kaçırdım. Buna bir daha para harcamak zorundayım. Bunu da sevmedim. Öf ya. Sevmedim bu olayı. Aa, para vermiyormuşum. Sadece paralı gözüküyormuş. O zaman bunu da takabilirim. Yani bunu şunu en alttaki. Pardon, sa- saç yerine geldi. Boyama yerine alıyorum. Ya hayır, paralı neden? Benim saçım bu muydu şu muydu? Üf ya, al işte. Ha bu. Şu ne? Bakak bari giymişken. Aa, ne kadar? Bir, iki, üç. Aldım arkadaşlar. İnşallah iki bine düşmez. Aa, düşmedi. Ay çok tatlı oldu. Böyle oldu. Şimdi iyi gidelim. Ama nereye? Baykuşumu büyütmeye. Ya baykuşu nasıl büyüteceğim ben? Ay saçım da çok parlıyor. Çok güzel. Ah kafam. Kafa. Evet. üç yüz param kaldı. İyi. Şimdi arkadaşlar ben bu petleri böyle yaparsam bitmeyecek. Birazcık daha çabalarsam belki bu baykuş da biter de. üç baykuş bitmesi imkansız. Ben bunları bitiririm. Yani şu şöyle de yapayım, belki geçme, geçme, geçmesinin imkanı yok da neyse. Geçerse bakarız. Şimdi o zaman hemen şu bunları da verelim. Seviyemizi bir tık daha büyüttürelim. Sonra da güle güle. Yapma vakti olacak. Şimdi şimdi hemen şunu vereyim. Alıyorum. Yani arkadaşlar çok para vermese de e, ben bunu neden yapıyorum? Çünkü baykuşumun seviyesini yükseltiyor. O zaman hareketle birlikte bir kapanış da uymaz mı? Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Şöyle bir kapanış.